Ala Suresi 87. Sure 19 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Düzetleyen, yaratan, yücelerden yüce olan, ölçümleyen, doğru yolu gösteren, yaylımı da bitiren, sonra onu kuru ot yapan Tanrı'nın adına tesbih edesin. Seni okutacağız, şimdi onu unutma. Allah unutturursa başka, o gizli, açık her şeye tanık. Senin için yolu kolaylattık. Öğüdün faydası olmasa dahi yine de sen öğütle. Hak'tan korkan öğüt alır, inansız uzaklaşır. Çok büyük ateş içre atılır. Sonra orada ne ölür ne de dirilir. Günahtan arınanlar, Tanrı adın ananlar, namazların kılanlar da gerçekten kurtulurlar. Olabilir, dünya dirliğini üstün tutarsız. Öbür dünya daha iyi, daha da sürekli. Evet, bunlar ilk sayfalarda dahi var. İbrahim'le Musa'nın sayfalarında dahi. Sadakallahül azim.